Elinde senin?
Neden çıktı?
Ne var elinde?
Yürüyor.
Göster bana böyle, aç elini. Ne var senin elinde?
<laughs> Çok sevindi.
Aa.
O ne Kuzey?
Neden kız?
Nasıl salyangoz?
Neden sevindi annem?
Dur.
Yürüyor elinde.
Dur dur dur.
Tehlikeyi anlamadı hala salyangoz. Çok sevimli değil mi?
Yapma.
Çok sevimli salyangoz.
Ay çok, onu bırakalım bir tane otun üstüne yavrum.
Olmaz olmaz.
Anneciğim.
Okula mı götüreceksin onu? Okula götür, o da ders çalışsın. Tamam mı?
Para kazansın.
Çok sevimli.
<laughs> Çok tatlı baksana ya.
Hiç korkmuyor. Hiç kaçmadı, gördün mü? Kabın içine girmedi.
Yavrum anlamıyor ki ne olduğunu. Annesi sandı seni, abisi mi sandı, ne sandı?
Elinde geziniyor.
Ay anlamıyor hayvancık, kıyamam. Ay çok sevindi. Ay Kuzeycim, o daha çok büyüyecek. Çok yavru, günah. Bırakalım onu. Ah annem.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ha, o da senin gibi küçücük annem.
Yürüyor.
Ah.
Aa, elinden tutamıyor.
Elinde süt yok ki yavrum.
Aa, ne yapıyor elimi?
Ne yapıyor eline?
Seviyor seni, yürüyor elinde. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor yavrum.
Çok değişik bir salyangozmuş.
Kenara gel teyze geçsin Kuzey, gel yanımıza.
Bak.
Çok değişikmiş.
Öbür elini al. Parmağını koy, gelecek o.
Dikkat, dikkatli al. Korkutmadan parmağın üstüne çıksın.
Evet.
Bak çıkacak, öbür parmağına çıkacak şimdi. Bak öbür parmağına doğru çıkacak. Hiç korkmadı senden değil mi?
Neden?
Hiç korkmadı senden. Bekle parmağını öyle, hiç oynatma, çıkacak şimdi o parmağına. Hiç kımıldatma.
Allah'ım.
Nasıl bir salyangoz bu Kuzey ya? Sana bakıyor, gördün mü? Sana doğru baktı.
Allah'ım bir kadar. Minnacık. Çok şeker.
Elimde ne var?
Çöp gelmiş.
Bu ne?
Kaka yapmış. <laughs>
Salyangoz kaka yapmış elle.
Hadi yürüyelim anne. Hadi anne. Allah'ım yarabbim.
Ama çok güzel.
Aman.
Beğendin mi?
Evde mi bakalım onu?
Korktu mu?
Kaçtı mı?
Bak.
Ha, kapandı.
Onu bırakalım anneciğim, hadi gel bir yere bırakalım.
Neden kapandı?
Kapandı.
O çünkü artık bak buraya çiçeklere bırak onu.
Olmaz.
Anneciğim bırak.
Neden korktu?
Cengiz.
Sakın öldürme, tamam mı? Çiçeklere bırak onu. Al onu, orada ölür, orada ölür, biri üstüne basar.
Orada ölür o.
Çiçeklere koy. Biri görmez onu, üstüne basar.
Görmezler çünkü.
Küçücük, kimse görmez onu.
Gel buraya. Günah anneciğim.
Ya günah münah deme çocuğa. Günah ne demek ya?
Günah.
Hadi koy oğlum oraya.
Neden kaç? Ne yaptı kendine? Neden kapandı?
Şuraya koy. Kapandı. Buraya koy hadi.
Korktu korktu bizden.
Ne?
Acıktı. Kakasını yaptı. Bırak buraya yemeğini yesin.
Korktu artık, koy. Hadi.
Biri sana zarar verse sen üzülmez misin?
O zaman içine yaprak koyayım.
Öyle olmaz. Öyle olmaz. Evine zarar verirsin. Buraya bırak onu.
Bırak hadi. İçine yaprak koyma, bırak onu. Ölür ölür, öyle ama ölür. O zaman ölür.
Kuzey.
Bırak hadi. Oğlum bastırmasana hayvancağızı. Bırak hadi. Şş. Hayvan ölür. Öldürmeyeceğim diye söz vermiştin. Söz vermiştin. Bırak hadi.
Bırak, bırak buraya. Bırak şuraya bırak.
Yaprağın üstüne bırakacağım.
O zaman yaprak babanın yanında. İn aşağı. İn. Oraya her yere bırakabilirsin.
Bırak hadi.
O zaten tutunur yavrum, bırak.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Haydi. Aferin.
Haydi. Hı? Ne oldu? Okulda ellerini yıkarsın.
Haydi.
Çok tatlıydı değil mi anne?
Gel gene buluruz annesinin geli.
Çok tatlıydı değil mi?
Sen daha tatlısın ama olsun.
Sen tatlı kuzeysin biliyor musun?
Ha, çok güzeldi ama.
Öpücük at hadi. Babişe öpücük at.
Buraya videoya alıp kameraya doğru öpücük at, bir de like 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 de.
Bak bak buraya.
Kanalıma abone olun da.
Elini ver, araba geliyor araba.